Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ben balete gidiyorum. Gidiyorum.
Yani dans yapacak.
Balete gidiyorsun. Balet yapacaksın. Evet.
Ay balet, Ali balata.
Ve böyle e, evet dans da yapıyorum bazen.
Evet.
Böyle şey ayaklarıma bakın şimdi. Bazen böyle yapıyorlar değil mi Nesrin? Şöyle, böyle, sonra şöyle, sonra şöyle.
Tamam hadi. Bin arabaya.
Anne, çantayı aldı.
Yo, o, o bozulmuş, o yüzden onu geri vereceğiz. Hadi binin arabaya.
Vay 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 deme Allah.
Nesrin'i götürelim bakalım.
M D E.
Staat er een telefon?
Verin.
Evet, şimdi Nesrin'i balet okuluna götürüyoruz.
Bismillah. Götürüyoruz.
Her çarşamba oraya gidiyor. ikiden üçe kadar.
Yani bir saat.
Evet.
Bir saat biter mi?
Arkadaşlar yoldayız. Öyle gidiyoruz.
Ve şimdi e, gidiyoruz zaten bizim evimize çok yakın. E, böyle biliyor musunuz Felix böyle okul var orada. Orada
beş dakika.
Beş dakika.
Beş dakikada az.
Nesrin, seviyor musun oraya gitmeyi?
Evet.
Neler yapıyorsunuz orada?
Orada böyle Barbie Steven yapıyoruz.
Evet.
arkadaşlar ben de gitar çalıyorum.
Evet. Zerrin de gitara başladı.
Ama ben daha yeni yapıyorum. Kardeşim de yeni yapıyor. Ama o yüzden çok iyi yapamıyorum ama e, her
Her, her nerede nasıl diyor? Salı diyor mu?
Ha, em, Zerrin pazartesi günleri gidiyor.
Her cuma ve cuma.
Maandag en vrijdag
Bir de cuma günleri gidiyor. Ama bu hafta öğretmeni hasta olduğu için gidemiyor.
gidemedi.
Ama haftaya tekrar gidecek ve biz e, Zerrin'e bir tane gitar almamız lazım.
E,
Güzel.
Bak şu an e, balet okuluna varmak üzereyiz arkadaşlar.
Zaten geldik oraya gidersek.
Şu an bisikletlere yol veriyoruz.
Sol olanın gitarı var. Öyle bir gitar var ya.
Burası çok yeşil, yeşillik bir yer. Bu arabaya da yol verelim. Gire-
Ve orada da bir tane park var. Orada böyle e, biz gitmiştik bir kez. Ve e,
Zaten de geldik. Bir perdeyle kapattılar.
Hmm. Aa, vuruyor bana.
Zerin.
Efendim anne.
Biz video yapıyoruz.
Evet biz video yapıyoruz ve siz kavga ediyorsunuz.
Bir şey olmaz.
özür dilerim.
Tamam ağlama, üzülme.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar e, biz dışarıda oynamıyoruz. Ben gitar yap ben gitar yapıyorum, ben dışarıda oynamıyorum. Böyle en yukarıda böyle bir şey var. Biz orada oynuyoruz.
Düz göstereyim mi?
Böyle en büyük.
Böyle mesela şurada.
Ha, o değil, o değil. Evet, o en büyük olan şey o be. Ee, şimdi annem var. Anne buldun mu?
Mama kokuyor.
Aa bak ne yapıyor kendisi.
Arkadaşlar şimdi yukarı çıkalım gelin.
Arkadaşlar şimdi yukarı çıkmalıyız. Ee, burada giriş var.
Hadi yürü.
Ve arkadaşlar ben buraya okula bir kez geldim.
Nereye?
Üçüncüye söyleyeyim. Böyle burada kitap alabiliyorum.
Ha bu okul değildi.
Burada, burada kitap falan alabiliyorum. Ben um, klasımla geldim. Um, okulumla.
Hadi yürü. Ha ha.
Ve iki tane iki tane kitap almak vardı. Ben de bir tane kitap um, hayvanların hakkındaydı.
Tamam ses.
Biraz
Sessiz olmalı. Yavaş yavaş.
arkadaşlar, arkadaşlar şimdi dört kata gideceğiz.
Ha burası. Seri.
Evet.
Bu değil mi anne?
Çünkü asansör çalışmıyor.
Evden yukarı gideceğiz. Evet.
Ama ne diyorum ben ne diyorum değil.
Şu an evin önüne gideceğiz.
Arkadaşlar gelin yeter
Ezan yapayım. Ha beni çekme.
Asansör çalışıyor mu? Bakalım bir.
Çalışıyor, çalışıyor.
İnşallah çalışıyor.
Arkadaşlar. Çalışıyor.
E tamam gidelim bakalım.
Arkadaşlar şimdi dört kata inşallah gidebiliriz az sonra. Bu gidelim.
İnşallah. Aa, çalışıyor.
Çalışamıyorum. Çünkü ben, benim teyze kaçıncı?
İnşallah çalışıyor.
Dört.
Abi el sallayın.
Biz ben biz ben teyze ben ben de gitar yapıyorum.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de burada gitar yapıyorum. Ee, ben teyzemle geldim buraya. O beni bir kez getirmişti.
Aa evet çalışıyor. Geçen çalışmıyordu.
Geçen tanışmada yapmışlar.
Hadi sarılalım birbirimize.
Hayır. Niye?
Yürü. Hadi.
Evet geldik.
Bak burada bir hayır.
Bir de bak. Ay burası değil.
Alles één. Ah, niet.
Go.
Yanlış.
Het is niet, het is niet, het is goed, het is goed. Maar we moesten nou, ah, wij ook vier.
Vier.
Gaat lukken?
Net, denk ik.
Ja.
Maximum zes personen.
Au, au.
Hadi hemen giy. Sen zaten giyindin değil mi? Çıkartman lazım sadece.
Ben giyindim. Şimdi derslerim
Şimdi derse başlayacaksın. Heyecanlı mısın?
Arkadaşlar.
Tamam.
Arkadaşlar.
Ne yapacaksın? Göster bakalım. Ne yapıyorsun orada?
Şakada ben onları öğretmeniyim. Böyle yapıyorlar bazen. Bazen böyle.
Heh, hadi bir yap göster bakayım. Ama başka? <laughs>
Arkadaşlar ben de yapabiliyorum. Arkadaşlar bakın.
Tamam.
Hemen beni geçeyim.
Hı.
Anne beni bir kez çek.
Tamam. Tamam.
Ben de bunu yapabiliyorum artık.
Çok. <laughs> Tamam. Hadi. Koş. Öpeyim. Öpeyim seni.
Doe maar een keer al die steuntjes. Hè? Doe maar een keer al.
Tamam.
Baba.
Doe maar een keer.
Öpüyor seni hadi.
Dat zijn enkel voor de zwaantjes, hè?
En hier blijft staan.
Plié.
Of zo.
Plié.
Hadi koş.
Waar is staan?
Hallo, Sarah, waar zit je? Plié.
El salla.
Doe een keer zot. Ah.
Koş.
Kom aan, nog laten doen. Tada!
Daha şimdi çıkacağız. Çünkü başlar, başlıyorlar.
Onlar derse başlıyor. Biz de e, biraz alışveriş yapmamız lazım.
Evet.
E, ama bence e, merdiveni kullanalım.
Evet.
Evet evet gel.
Çok güzel.
Biraz aşağı inmek daha güzel yukarı çıkmaktan.
Nereye gidiyoruz Havin?
Evet, ben nereden bileyim?
Nasıl nereden bileyim? Burada bir sürü çocuk var. Burada okul da var, kütüphane var. Başka ne var?
Böyle kartlarına
Burada piyano dersleri var. Dans dersleri var.
ve gitar.
Bayağı büyük bir bina burası. Bak burada da böyle yazıyor.
Zerrin nerede? Da ist da immer auf der Ding.
Hadi gel gidelim.
Ama burası bibliotek.
Gel biz buradan gidelim gel. Aa, burası kütüphane.
Ama arkadaşlar ben okulumda buraya geldim. Hani içeri girelim mi?
İçeriye gidelim mi?
Girelim.
Başka zaman.
Lütfen.
Ama geç kalıyoruz.
Arkadaşlar
Hemen gidip gelmemiz lazım.
kütüphanede çok güzel şeyler olabilir.
Bayağı büyük bir alan burası.
Burası yeni hal.
Havin gel. Aa, burası da belediye. Burası da belediye. Thank you. Aa. Hadi gel.
Yerinde dur.
Arkadaşlar bir saat geçti. Şimdi
Ve biz Nesrin'i almaya geldik. Arabayı park ediyoruz.
evet.
Burada gerçekten park sorunu var. Ee, burada bayağı çalışmalar var. Tamirat var burada. Tadilat falan var. Hadi kızlar inelim arabadan. İn.
Ay. Arkadaşlar biz dükkana gittik. Harbi olmuştum. Çok güzel yedim.
Haribo değil de Jumbo.
Kapıyı aç. Bence asansörü alalım.
Arkadaşlar asansörü alacağız.
Ne taraftaydı asansör?
Arkadaşlar gelin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dördüncü kattan yukarı yürüyersem çok şey yoruluyorum, bacaklarım çok yoruluyor. O yüzden merdivene gitmiyoruz ama aşağı indiğimde e, bacaklarım acımaz.
Ne?
Hayır, aşağı in biz böyle tam.
Şimdi bek aşağı.
Senin bir yavaş yani.
Arkadaşlar
Önce insanlara yol vermen gerekiyor. Öyle hemen.
dördüncü sınıfa.
Beni dinledin mi?
Evet.
Önce bakman lazım, insanlara yol vermen lazım. Doğru mu?
Evet. Bak arkadaşlar siz bunu tanıyor musunuz? Böyle
Hazır mısın? Nasıl geçti? Anlat.
Dans yaptım.
Ha.
Böyle mutfakta bir stok koydum.
Hemen in göster.
Onu yaptım.
Ama başka? Başka?
Yapmadım.
Başka? Çek üzeri. Bak.
Hadi bak ben yapacağım. Bak iyi bakın.
Bir elle.
Ha, eerst önce iki.
Tamam, het was bijna op die meisje.
Ne yapıyorsun?
Ah, sorry, sorry.
Bunu öğrendik.
Ne? Hadi gelin.
Hadi gel.
Öğrenmek.
Gel gel hadi gel.
Ha, orada.
Bak her yer tadilat. Bakayım şurada. <gasps> Bakın.
Aa bak egzersiz
Aa.
Hay,
Hadi bastınız mı, sıfıra basın.
Arkadaşlar şimdi sıfıra gidiyorum. Ama anne yürüyerek gidelim.
Tamam Nesrin, Nesrin yorulmuş.
Hayır ben yorulmadım. Bak gördün mü?
Gör. Tamam neyse. Bir dahakine.
Hayır. Şimdi burada arkadaşlar çekime.
Ha, oradan çekinelim.
Buraya gidiyorum bak. Ama
Nesrin dön arkana, ayna var.
arkadaşlar
İnin.
Ne?
İn.
Het is één en één.
Zirni.
beş. Bire gidiyoruz. Sıfır ha dörde.
Hayır. Hayır.
Niye dörde basıyorsun?
Yani
Dörde niye basıyorsun? Biz aşağı inmeliyiz.
geldik.
Hadi. Hadi gidin, yolu gösterin bana.
Arkadaşlar gelin gelin gelin. Gelin gelin gelin.
Döner, döner, o bir döner.
Hadi gelin buradan.
Reis.
Hadi gelin.
Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik.
Arkadaşlar bir sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve yorumlar yazmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.